Merhaba sevgili kadınlar, ben Duygu Özaslan. Lumea ile tanıştım ve onun gücünü keşfedince hiç zaman kaybetmeden YouTube kanalımdaki takipçilerimle paylaştım. Lumea ile Gerçek Hikayelerde Sevtap Hanım, Ana Hanım ve Ezgi ile birlikte Philips Lumea'yı deneyimleyerek sadece dört kullanımda istenmeyen tüylerden kurtulup pürüzsüz bir cilde sahip olunabileceğini gördük.
Kablosuz olmasının büyük rahatlık olduğunu söylemiştiniz. Kullanırken sizi de hatırladım.
Lumea'nın olması işimi çok çabuklaştırdı.
Bayağı alışmış görünüyorsunuz.
Evet, çok rahat.
Şimdi yalnızca dört kullanımda istenmeyen tüylerden kurtulma sırası sizde. Konuklarımızın Lumea deneyimlerini izleyip sonuçları kendi gözlerinizle görün. Ve siz de istenmeyen tüylerden kurtulup pürüzsüz bir cilde sahip olmak istiyorsanız satın al butonuna tıklayın ve anında Lumea'ya sahip olun. Görüşmek üzere.